Sizce kadınlar espri yapan erkekten mi hoşlanıyor yoksa ciddi erkekten mi?
Espri yapan erkekten.
Neden?
Çünkü daha samimi, sempatik geliyor. Hani ne bileyim ciddi erkek konuşmuyor. Samimiyetsiz geliyor yani mantıken.
Bence espri yapan erkekten hoşlanıyor.
Neden?
Yani ciddi erkek ne bileyim. Nasıl desem yani ciddi böyle köz köz oturacak mıyız? Biraz espri yapsın, eğlenelim, gülelim. Benim düşüncem bu yönde.
Peki
Bence yerine göre davranan erkeklerden hoşlanıyor. Hem ciddi hem komik olan.
Bence espri yapan erkeklerden daha çok hoşlanıyorlar.
neden?
Çünkü çok ciddi erkek ortamlarda çok fazla çekilmiyor. Daha çok aşağı düşürüyor modu. Komik erkek olunca daha eğlenceli oluyor ortamlar. Ben tercih ederim komik erkeği.
Tabii ki ciddi erkeklerden hoşlanır.
Ben ciddi adam severim ya. Ciddi olan.
Neden?
Yani aslında bu şey yerine göre değişen bir şey olması lazım. Komik de olsun tabii hani gülelim eğlenelim de isterim ama hani benim yanımda galiba böyle biraz daha ciddi ağırbaşlı birisi daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yerine göre değişir bence bu. Yani öyle bir konu olur. Yani çok ciddi durman gerekir. Ha, öyle bir konu olur, espri yapman gerekir. Yani her ikisi de olması lazım bence.
Yapısal olarak.
Yapısı olarak bence ciddi olması daha iyi.